Selam herkese.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Ece bir kere m, çekiliş yapmıştık. Ece Naz kazanmıştı. E, şimdi bir daha yapıyoruz değil mi Sıla? Evet.
Bir çekilişimiz daha var arkadaşlar. Dün e, kar küresi çekilişi yaptık. Pazar günü. Ece Naz arkadaşımıza çıktı. Kar küresini ona göndereceğiz. Bugün pazartesi.
Tebrik ediyorum Ece Naz.
Evet, tebrik ediyoruz seni. Şimdi de pirit boya kalemi ve yanında fosforlu kalemler arkadaşlara hediye edeceğiz.
Arkadaşlar içinizi çok merak ediyorsunuz, ben göstereyim.
Ben
Hemen bakın yirmi dörtlü arkadaşlar. E, tutma kalemi var. Rengarenk boyalar var.
ben ar-
Çok güzel.
Fosforlu.
Fosforlular hem de.
Arkadaşlar ben size göstereyim böyle. Mesela ben turuncuyu alayım. Ş- bakın şöyle. Dur nasıldı anne?
Şuraya takılıyor.
Şuraya takılıyor Umay'cığım.
Ha buraya mı?
Evet.
Arkadaşlar Umay bozuyor.
Eliniz yani eliniz boya olmadan şimdi kullanma anneciğim, bozulmasın. Çünkü bunlar hiç kullanılmamış.
Arkadaşlar Umay
Ee, göndereceğimiz arkadaşımız kullanır.
Bunun içi, bunun içi, bunun içi de böyle.
Arkadaşlar pirit yirmi dörtlü. Bu da evet, fosforlu kalemlerimiz var. İkisini göndereceğiz.
Arkadaşlar.
Çekilişimize katılmak için ne yapmanız gerekiyor?
Abone olun, yorum.
Evet. <laughs> Abone olmanız gerekiyor. Yorum yazmanız gerekiyor. Çekilişe katıldım diye ve like atmanız gerekiyor arkadaşlar. Videomuzu tabii ki bunu izlemeniz gerekiyor. Pazar gününe kadar, pazar günü de çekiliş yapacağız. Yine bir arkadaşımıza hediyemizi göndereceğiz. Bundan sonra her hafta böyle çekilişler yapacağız. Kar küremizi gönderdik. Şimdi sıra boya kalemlerimizde. Bundan sonraki haftada başka bir şey. Bakalım sürpriz ne gelecek?
iPhone on dört Pro Max.
<laughs> Yani şimdilik o değil ama ilerleyen böyle zamanlarda arkadaşlar izleyenlerin sayesinde yükselirsek o da olur. Onu da yaparız yani. Değil mi? Tamam mı arkadaşlar? Ne yapıyoruz?
Abone, like, yorum.
Evet arkadaşlar, hadi bekliyoruz. Gelin. Pazar günü çekilişimiz olacak. Toplulukta ben size duyuru yapacağım. Canlı yayında çekilişimizi yapacağız. Tamam mı arkadaşlar?
Evet, aldı.